Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan öteleme simetri konusu ile ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Y eşittir fx fonksiyonu verilmiş. Mutlak fx fonksiyonunun grafiğini çizeceğim. Mutlak fx fonksiyonunun grafiğini çizmek için y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin x ekseninin altında kalan kısmının kırk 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 diye kesiyorum. Bu kestiğim bu parça ile bu parçanın x ekseninin üstüne göre simetriğini alıyorum. Yani bu kestiğim parçaları ne yapıyorum? X ekseninin üstüne katlıyorum. Katladığımda ne oluyor? Bu oluyor. Bir de bu oluyor. Ve ne yapıyorum? Katladıktan sonra y eşittir fx fonksiyonunun x ekseninin üstündeki grafiğin parçalarını alıyorum. Mavi ile çizmiş olduğumuz mutlak fx fonksiyonunun grafiğidir. Mutlak fx artı bir fonksiyonunun grafiğini çizelim. Bu mavi ile çizmiş olduğumuz mutlak fx'in grafiğidir. Bu mavi ile çizmiş olduğumuz grafiği y ekseninde bir birim yukarıya kaydırırsak mutlak fx artı birin grafiğini bulmuş oluruz. Mutlak fx'in grafiğini bir birim yukarıya ne yapalım? Kaydıralım. Mutlak fx artı birin mutlak değerinin grafiğini çizelim. Bir fonksiyonun mutlak değerinin grafiğini çizmek için x ekseninin altında kalan grafiğin kısmını kesip x eksenine göre üste katlıyoruz. Yani simetriğini alıyoruz. Burada bu mutlak fx artı birin x ekseninin altında grafiğin parçası olmadığına göre kesip yukarıya yapıştıracağımız parça da yok. O halde mutlak fx artı birin mutlak değeri nedir? Bu çizmiş olduğumuz grafiğin kendisidir. Eşittir üç denklemini çizmemiz için ne yapıyorum? Y eşittir üç doğrusunu çiziyorum. Y eşittir üç doğrusunu çizdiğimizde mavi grafikle y eşittir üç doğrusunun kesiştiği bu Noktalar bir, iki, üç, dört, beş tane nokta bu denklemi sağlayan noktalardır. İki ifadeyi eşitlemek demek o iki ifadenin kesiştiği noktaları bulmak demektir. Bu beş nokta bu denklemin ortak noktasıdır ve bu denklemi sağlayan noktalardır. X yerine A yazarsam kesişen beş noktanın apsisleri bu denklemi sağlayan köklerdir. Yani A noktalarıdır. Bu A noktaları bu beş noktanın x ekseni üzerindeki iz düşümleri, yansımaları A değerleridir. Bunlar beş, üç, sıfır, eksi bir ile eksi üç arasındaki bir nokta ve eksi üç. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane A değeri vardır.